RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Set. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Moonbase 9 haritasındayız. Ve oyun başladı. Hadi bakalım, her zaman gibi ortaya koşacağım. Ve MCSG'de çok lag var abi. Abi çüş ya. Nasıl benden öyle hızlıca geliyorsun? Lag'dan tabii ki de. Neyse, hemen gidelim. Bugün konumuz arkadaşlar, statlara göre proluk belirlenir mi? Birazdan size düşüncelerimi ve fikirlerimi açıklayacağım. Siz de yorum kısmına düşüncelerinizi yazarsanız mutlu olurum. Ben de işte size birazdan düşüncelerimi aktaracağım. Fakat öncelikle biraz ilerlemek istiyorum. Şu adamı kesmek istiyorum çünkü çok sinirliyim. Neden sinirliyim? Bilgisayarım çok kasıyor. Bir de MCSG'de lag var. Bir de çok hacker var. <laughs> Sinirlenmek için yani bir sürü sebebim var abi. Al abi chest'i. Aferin, iyi bok yedin yani. Bekle ama ben senin ağzını sıçacağım ve arkamızda da kılıçlı varmış. Hop, şimdi o beni öldürmeye gelecek büyük ihtimalle. Evet be, kestim, çok güzel. Enes Dex. Enes Dex'e de buradan video izliyorsa selam. İzliyor mu izlemiyor bilmiyorum ama Diamond'dan olmuş. Arkadaş açıkçası güzel kestim. Her neyse, şu adamı kesmek istiyordum dediğim gibi. O adamı da hemen gidip keseceğim. Golden Apple yemiş bir de utanmadan. Gel buraya sen gel, bana vurup sataşıp duruyordu şerefsiz. Ve bunu da kestik. Tamam. Neyse arkadaşlar, ben konuya başlayayım. Genellikle örnekler vererek bu konuyu anlatacağım. Bence arkadaşlar statlara göre proluk belirlenmez. Neden belirlenmez? Çünkü MCSG'de öncelikle çok fazla hacker var. Ben de hatta az önce hacker'a deathmatch'te öldüm. Videoyu belki atarım belki atmam, kararsızım açıkçası. Deathmatch'te ben de bir hacker'a öldüm arkadaşlar. Adam efsane bir hack'ti. Fly falan açtı. Beni kesti yani. Kesme ihtimalim binde sıfırdı ve kesemedim yani doğal olarak. Orada hiç kimse kesemezdi onu. Çünkü çok dediğim gibi efsane bir hack'i vardı. Bu birinci örnekti yani. Bunu çoğu kişi yaşıyordur zaten hacklere ölme şeysini. İkinci şeyde mesela bir tane adam tek başına oynayıp oyun kazanır. Diğeri 7 kişiyle oynar. 7'sini de deathmatch'te öldürür. Öyle oyun kazanır. Bu da ikinci şey yani. Çünkü diğer adam bir kişi tek başına oynayınca doğal olarak hacklere ve takımlara karşı daha zor oyun kazanacak. Diğer adamla yani 7 kişiyle oynarsa tabii ki de doğal olarak yani çok rahat bir şekilde oyunları kazanabilir. Bir başka şey ise bu da son zamanlarda MCSG'de çok arttı arkadaşlar. İllegal win. Statlarını güzelleştirmek ve işte daha fazla win kasmak için illegal win kasıyorlar. Çoğu kişi ya bayağı bir gözümle gördüm ben de.
Nasıl yapıyor peki? İllegal win nedir onu anlatayım. Adam yanına mesela bir tane hacker alıyor. Bir tane, iki tane, bir tane alması yeter. Bir tane hacker alıyor adam yanına. Onunla oynuyor oynuyor. Deathmatch'te hacker olan adam da kill çekiyor. Bunlar böyle neredeyse her girdiği oyunu kazanıyorlar kazanıyorlar. Tabii ki de bu adamın da doğal olarak statları güzel oluyor. Ya da adam işte yanına 4-5 kişi alıyor. Onlarla oynuyor. Onlar da deathmatch'te kill çekiyor falan. Adam çok rahat bir şekilde oyunları kazanıyor ve statları da diğer tek başına oynayan adamdan, hakkıyla kasan adamdan daha iyi oluyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. O statı kötü olduğu adamı kesemiyor mesela. Tam konuşamadım ama bir dakika, şimdi çok adam var. Ne yapacağımı şaşırdım. Statı iyi olan adam illegal kastığı için aslında hiç tek başına oyun kazanamaz. Tek başına oyun kazan ama statı ondan kötü olan adama 1v1'de alamıyor. Sonra da ağlıyorlar işte. Benim de bu başıma çok geldi yani. Statı benden iyi olan adam mesela arkadaşım var. Ama nedense hiç 1v1'de falan beni kesemiyor. Üçlü team. Bak burada ben 7 kişi oynasaydım nasıl dağıtırdım buraya. Gel. Ah, mouse'u çok pis abanıyorum şu an. Hayır, öleceğim abi. Çok kötü ok atıyor. Oha. Abi üçü de çok kötü ok attı. Çok noob'lar aslında, alıyordum orada ya. Dur, oklarımı boş harcamayayım abi. 3 okum kaldı zaten. Oha abi, üçlü team abi. Tamam, birazcık sakin olmam lazım. Kesebilirim yani. Çünkü adamlar bayağı bir noob'tu, fark ettiyseniz de bana neredeyse hiç vuramadılar. Oh tamam, oltam olsaydı çok rahat keserdim ama oltam yok. O yüzden birazcık hasar da alacağım ama yapacak bir şey yok. Adamları kesmem lazım. Yani beyler, statlara göre proluk kesinlikle belirlenmez. Tekrar da dediğim gibi siz de yorum kısmına yazarsanız mutlu olurum. Bir de şey oluyor mesela, adamın statı kötü diye gidiyor para veriyor, statlarını sıfırlıyor. Bunlara da hiç gerek yok. Statlarınız kötüyse gerçekten de iyi bir proysanız hiçbir şey olmaz yani, statınız kötü olsa ne olacak? Yine de proysanız yani size bilen bilir zaten. Bu arada üçlü team dağıtmış galiba adam, bilmiyorum, 2 kişi kalmış. Ben de kesersem çok iyi olur şunlara. Oltam yok, o çok sıkıntı ya. Evet. Last hit attım, çok pis kase attım adama. Ben de bunun farkındayım. Olta 3 aldım. Evet, bunu da kestik. Şimdi bu kaseye geliyor. Clean up'a yani. Golden Apple alamadım yerden. Çok kötü oldu bu benim için. Oh my god. Çok iyi vurdum ama canım çok az.
Okum bitti abi, kaç. Şimdi bu golden apple falan yerse alabilir beni. Çünkü canım gerçekten de çok az gördüğünüz gibi. O yüzden birazcık tedbirli oynamam lazım. Yemiş golden apple zaten galiba. Particle'lar çok efsaneydi. Yemiş mi yemedi mi bilmiyorum yani. Ama yemiş olabilir. Neyse, 5 kişi kaldı, oyunu kazanabilirim. Fakat Moonbase'de çok fazla tier 2 olduğu için çok fazla Blue Iron set var. O yüzden birazcık beni zorlayabilir. Ama ben oyunu kazanacağıma inanıyorum. Bunların ikisi kapışsın. Ben de şurada başka bir adam gördüm. Onu alacağım. Hop. Bir F3A yapmak istiyorum. Adam ortada, evet, o da full iron set. Dediğim gibi yani çok fazla full iron set oluyor bu map'te. Şimdi şunları bir hemen boşaltayım. Bir tane de leather set adam görmüştüm. Bunlardan yararlanacak fakat yararlanırsa yararlansın ya. Sıkıntı olmaz. Adama şöyle ok atsam düşürsem güzel olurdu fakat okum yok. Gel buraya Pikachu. Abi bu adam mal mı ya? Yemin ediyorum bak. Oh, nefes nefese kaldım. Adam harbiden yani çok iyi oynamıyormuş. Üzgünüm dostum. Evet, adamı kestik. 4 kişi kaldı. Şunların ikisi de şuradan geliyor. Ben bir diamond bot yapmak istiyorum. Çünkü 4 tane diamond'ım var. %70 ihtimalle video çıktı diyecektim ki 4 tane diamond'ım yokmuş. Çok şu an fail oldu. Evet. Çok fail oldu şu an. Sanki diamond düştü diye gördüm. Ama onun yerine galiba diamond kılıç düşmüş. Neyse ya, sıkıntı değil. Şurada da adam var. Nasıl girdi bilmiyorum. Ama ben de girmek istiyorum. Ah, içeriden girmiş, tamam ya, biliyorum buraya. Oraya gidip şu adamı kesersek güzel olur. Oha, adamı oradan vurdum bu arada, fark ettiyseniz. O adamı gidip keseyim, ondan sonra deathmatch başlasın. Tekrardan da söyleyeyim arkadaşlar, siz de yorum kısmına yazarsanız fikirlerinizi mutlu olurum. Ve deathmatch başlıyor. Şu adamı da kesersem diğer adamla 1v1 kalacağım. Hemen adamı da gidip keseyim ben. O adam da galiba leather set olan. Evet. Sorry man. Gördüğünüz gibi ilk vuruşu öldüm. Oh tamam, deathmatch'e 1v1 kaldık. Gayet iyiyim şu an yani. Birazcık ok yapabilirsem iyi olur. Çünkü ne olur ne olmaz, ne olur ne olmaz yani hiç belli olmaz. Adam belki benden iyi oynuyordur. O yüzden bir ok yapmak istiyorum. Adam da buraya doğru yaklaşıyor aslında. Adamı gördüm şu an. Arkasından gidip KS falan atarsam iyi olur. Fakat büyük ihtimalle benim ismimi gördü. Ve GG. Evet. Çok rahat bir şekilde oyunu kazandım. Beni için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.